Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda iyi oynayabilmek için beş tane taktik gösterdim. Hadi hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk taktiğimiz map kısmında bekleme alanında yapılabilecek bir taktik. Arkadaşlar map'i açıyoruz. Mesela uçağımızın buradan buraya gidiyormuş. Bunu unutmamak için arkadaşlar bu alda son güncelleme ile beraber işaret diye bir kısım geldi. Bu işarete bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Sonradan uçağın başladığı yerle bittiği yere birer tane tıklıyoruz. Bu bizim uçağın kendi çizgisi gitse bile bizim işaretlediğimiz çizgi gitmiyor. Bu sayede arkadaşlar adam arayabiliriz mesela uçağın geçtiği yerlerde. Kameski'ye adam atlayamaz. Yasnaya'ya uçabilir. Milte'ye uçabilir. Pochinki'ye, Skularoza, Georgopol'a adam inebilir. Buralarda adam arayabiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci taktiğimiz ise en hızlı atlama taktiği. Arkadaşlar şimdi Gatka'yı işaretliyorum. Mesela ben bu eve mi atlamak istiyorum? Bu evi işaretliyorum. Haritadan yakınlaştırıp işaretledim. Arkadaşlar yedi yüz yetmiş ile yedi yüz elli metre arasına denk gelecek şekilde hop diye atlıyorum. Sonradan arkadaşlar çaprazlama bir şekilde bu şekilde bakın. Bu şekilde hızlıca iniyorum. Bu sağ tarafımızda iki yüz otuz dört kilometre bölü saniye bir hız var arkadaşlar. Bunun iki yüz otuz dört olmasına bakıyoruz. iki yüz otuz üç olduğumuzda kafamızı biraz daha eğiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çok seri bir şekilde iniyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü taktiğimiz ise Toki Fight'ında bomba atma taktiği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzin bidonuna adam varsayalım arkadaşlar.
I got supplies.
Adam buradan Toki'nin çatısını tutuyor arkadaşlar. Ya böyle çıkarken buradan çıkıp sıkması lazım adamın, değil mi? Evet, ama biz buna fırsat vermeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar en alt katta girişte beklerken arkadaşlar buraya geldiğimizde bombayı, bakın tam şuraya geldiğimizde bombayı çekiyoruz arkadaşlar.
Watch out!
Döne döne çıkıyoruz. Arkadaşlar buraya gelip şöyle bir saniye kala bombayı atıp attığımızda arkadaşlar bomba tam şu olarak burada patlıyor arkadaşlar. Bakın şurada patlıyor. Burada patladığı için de adam ölmüş oluyor arkadaşlar. Hatta bir tane daha benzin bidonunu patlatmayı yapalım. Göstereyim arkadaşlar. Benzin bidonunu patlatalım, oraya düşürelim. Arkadaşlar böyle çıkarken çekiyorsunuz bombayı. Çekiyoruz. Bir saniye kala hop şöyle atıp küp. Gördüğünüz gibi benzin bidonu da patladı arkadaşlar. Üçüncü taktiğimiz de buydu.
Arkadaşlar araba geldi bir tane üzerime. Bakalım. İki kişiler. Gördüm. Geriye doğru dönerken ben bunu vurarım. Evet arkadaşlar. Şöyle biri atladı. Bekledim. Başka bir yerden bakıyorum. Arkadaş altıma kadar süründü. Onu kaldırtmayacağım. Böyle gördüğüm bu şekilde kolunun kenarından vurdum.